Tamam, burada işte nereye çıkıyor? Onu merak ettim. Aa, yatak odasıymış. Soru sormadan önce şöyle bakayım bir. Ha, arka bahçesiymiş. Orada da bazı var. Orada var mıydı bilmiyorum. Yedek elini alıyor. Bize verdiği itiş modülü. Aa, iyi. Yeni bir şey oldu. Bu demircinin, aha, galiba bu itiş gücü ilk başta oyunun başında, yani ilk bölümde ya da ikinci bölümde, ha ikinci bölümde olması lazım. İt, adamların ittiği şey, bir de kadın ittiği vardı ya arkadaşlar, o olmazsa lazım.